Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Siber Olaylarla Müdahale Merkezi'nin 424.156 zararlı internet adresine son bir haftada 282 milyon 33 bin erişime isteğini engellediğini bildirdi. Uraloğlu ayrıca yerli yapay zeka teknolojisiyle vatandaşları dolandırmaya yönelik oltalama saldırısı gerçekleştiren 64.115 alan adına erişimin engellendiğinin altını çizdi. Bakan Uraloğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu bünyesinde faaliyet gösteren Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi faaliyetlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Siber güvenliği geliştirmek ve siber tehditleri önlemek amacıyla Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi tarafından önemli çalışmalar yapıldığını vurgulayan Bakan Uraloğlu, Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi'nin siber olaylara müdahale, ulusal güvenlik ve koordinasyonun sağlanması noktalarında kritik bir görev gördüğünün altını çizdi. Uraloğlu, Ulusal Siber Olaylara Müdahale, yurt içi ve yurt dışı kaynaklı siber tehditleri önlemek, alarm, uyarı ve duyurulara ilişkin faaliyetler yürüterek siber kapasite inşası, teknolojik tedbirler, tehdit istihbaratı ve kritik altyapıların korunmasına yönelik hizmetleriyle Türkiye'nin siber güvenliğini sağlıyor ifadesini kullandı.